Kedersi, ay, ay, ay. Seni aman o <laughs> kotumu beledi bu. Seni bavurda çalıp nerede söyleyen karnın aman o <laughs> <laughs> kotumu. Aman doğur, doğurdu <laughs> Burayı terk et. Burayı terk et anan aman Canımı yakacak canımı yakar. Vallahi <laughs> evime kadar gider. <gülüyor> Seni <laughs> <laughs> aman o <laughs> kotumu doğurdu doğur.